Severek kullanılan reklam modelimiz sponsorlu ürün reklamları, yenilenen arayüzü ve geliştirilmiş algoritmasıyla karşınızda. Üstelik kredi kartınızdan ya da cari alacak hesabınızdan kolayca aktarım yaptığınız yeni reklam bakiyesi hesabınızla sponsorlu ürün reklamı oluşturabilirsiniz. Ürünlerinize tıklama başı maliyet üzerinden vereceğiniz tekliflerle aklınızdaki reklamı en kısa şekilde tek bir ekrandan oluşturabilirsiniz. Sponsorlu ürün reklamlarıyla ürünlerinizi arama sonuç, kategori sonuç veya ürün detay sayfalarının üst sıralarına taşıyabilirsiniz. Geniş müşteri kitlesine mağaza ve ürünlerinizin tanıtımını yaparak görünürlüğünüzü ve satışlarınızı artırmanın tadını çıkarın. Hepsiburada İş Ortağım satıcı paneli üzerinden üç adımda reklamlarınızı oluşturun ve reklamlarınızın performansını kolay bir şekilde takip edin. Hemen Hepsiburada İş Ortağım üzerinden yenilenen arayüzü ve geliştirilmiş algoritmasıyla sponsorlu ürün reklamınızı oluşturun. Satışlarınızı artırmanın en hızlı ve en kolay halini ilk deneyimleyenlerden biri olun.